Yine beraberiz. Yine bir iki dakikada sizlere bir yorum yapmak istiyorum. Sizlere bir konu aktarmak istiyorum. Çeşitli zamanlarda insanlar birbirlerine sorarlar. Sakarya'nın en büyük sorunu nedir? Sakarya'daki sorunlar nelerdir vesaire falan. Yani her şeyi bir kenara geçelim. Yaz aylarının Sakarya'daki en büyük sorunu elektrik kesintisi değil. Elektrik sağlayan firma Sakarya Elektrik Dağıtım AŞ, SEDAŞ. Saatler şu anda 14.30'u gösteriyor. Sakarya Serdivan'da şehrin merkezin en değerli olduğu ifade edilen ilçesinde sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. Kamuoyu aydınlatma adına basın yayın kuruluşu görevini yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama bizim elektriklerimiz yaklaşık 2 saattir yok. Size şimdi bir ses dinleteceğim. Bu sesin ne olduğunu hepiniz anlayacaksınız aslında. Dinleyelim. Hatta dış çekimle birlikte bunu sizlere aktaracağım. Göreceksiniz ne olduğunu. Evet, bu gürültüyü biz 2 saattir çekiyoruz. Bu gürültü binaya ait, yan taraftaki binaya ait işletmelerin jeneratörü sesi. Nihayetinde orada gıda tüketen, gıda depolayan firmalar var. Onlar bir şekilde jeneratörle işlerini çözmeye çalışıyorlar. 2 saattir biz bu gürültüyü çekiyoruz. 2 saattir ofisin içi hamam gibi. 2 saattir herhangi bir içerik, herhangi bir haber, herhangi bir konuyla alakalı sizi bilgilendirmede bulunamıyoruz. Radyo istasyonumuz, cihazlarımız yandı, yanacak. Hasılı hepsi elektrikle çalışan ve nihayetinde soğutulması gereken aletlerimiz de var orada. Ortalık kan revan. Bizim durumumuz bu. Tabii şehrin diğer bölgelerinde yaşayan insanların evlerinde çolukları, çocukları, hastaları, birçok mağdur durumda insan var. Ve ben yaklaşık 15 dakika SEDAŞ müşteri hizmetlerini arayıp ulaşmaya çalıştım. Maalesef ulaşamadım. Bana sorulduğunda tekrarında ben bunu anlatacağım. Sakarya'da en büyük problemin ne olduğu bana sorulursa bir gazeteci olarak, bir yorumcu olarak, bir işte medya kuruluşu yöneticisi olarak bana sorulduğunda kim sorarsa sorsun Sakarya'daki en büyük sorunun SEDAŞ olduğunu ifade edeceğim. Hiç kimse hiçbir mazeretin arkasına sığınmasın. Havalar çok sıcak, işte elektrik sarfiyatları çok yükseldi vesaire. Altyapı yeterli yapsalar da efendim Doğru iş yönetselerdi, araştırma, geliştirme ve planlamalarını da düzgün yapsalardı. Bunu 2 dakikada bırakmayacağım, özür dilerim. Hakkınıza giriyorum. Belki programın formatı 2 dakika ama maalesef 3 dakikayı aştık şu anda. Özür diliyorum. Ama SEDAŞ'a söyleyeceklerim emin olun 2 dakika değil 2 saat bile olsa az gelir. Yazık, bu insanlara yazık. Faturamızı anında ödemediğimizde ihbar gönderiyorsunuz. Her gün faiz işletiyorsunuz. Sonrasında bir sürü yaptırım uyguluyorsunuz bu insanlara ama buna hakkınız yok. Ulaşamıyoruz da size. Nasıl ulaşacağız size? Hangi yolla ulaşacağız? Şimdi tweet attığımızda altına hemen otomatik mesaj atmayı biliyorsunuz. Yapıyorsunuz bunu. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bu noktada kim yetkiliyse elini taşın altına koysun lütfen. Ve gitsin yetkilisiyle mi görüşecek, ne yapacak, nasıl olacaksa bu şehri bu makus enerji problemi kaderini terk etmeyelim, bundan kurtaralım. Kurtarmamız gerekiyor. Neyse ben bitireyim. 4 dakika oldu. 2-2, 4 oldu, kusura bakmayın. SEDAŞ'a da diyecek çok fazla bir şey bulamıyorum artık. Mesela.